Kerem Bürsin'in A B D'li lise arkadaşının paylaştığı bir anı hayranlarını çılgına çevirdi. Kerem Bürsin, Sen Çal Kapımı dizisinin tüm dünyada elde ettiği başarının ardından bugüne kadarki en parlak günlerini yaşıyor. Oyunculuğunun yanı sıra günlük hayatındaki duruşuyla da herkesin hayranlığını kazanan oyuncunun A B D'de okuduğu yıllardan bir üniversite arkadaşının paylaştığı anı Kerem Bürsin'in bir kez daha hayranlarının takdirini kazanmasını sağladı. Kerem Bürsin'in fırtınası tüm dünyada esmeye devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin ardından ünlü Türkiye sınırlarını aşan başarılı oyuncu bu aralar yeni projeler nedeniyle İspanya ve Türkiye arasında mekik dokuyor. Bürsin'in hayran kitlesi sosyal medyadan yakışıklı oyuncuyla ilgili çok ilginç paylaşımlar yapıyor. Son paylaşım Kerem Bürsin'in A B D'de okuduğu yıllardan sınıf arkadaşı Margot Wood yaptı. Kerem Bürsin'le birlikte okuduğu yıllarda yaşadığı bir anıyı anlatan Margot Wood paylaşımında şunları yazdı. İşte bu yüzden Kerem Bürsin çok iyi bir insan. Üniversitede okuduğum yıllarda bir erkek bana çok sinirlenmişti. Neden olduğunu hatırlamıyorum. Üzerime yürüdü ve beni fiziksel olarak tehdit etti. Kerem bu olayı gördü ve ikimizin arasına atladı. Beni tehdit eden erkeği kolundan tutarak uzaklaştırdı. Beni çok kötü bir durumdan kurtarmış oldu. Margot Wood'un bu paylaşımı üzerine Kerem Bürsin hayranları